Merhaba Bianka.
Karl, Bianka hadi uyanın. Gitmeliyiz. Hadi bugün yeni yıla giriyoruz. Evet. Bezimizi takalım. Tamam. Bez. Bak kaplumbağalar. Yeşil kaplumbağalar. Kaplumbağa benim gibi. <laughs> Hadi sayalım. Bir, iki, üç. Bez bez. Yıldızlı. Teşekkürler. Şimdi de dişlerimizi fırçalayalım. Diş fırçası. Şimdi dişlerimi fırçalıyorum. Aşağı aşağı yukarı yukarı. <laughs> Dişlerimi fırçalıyorum. La la la. Bu benim burnum. Bu da benim ağzım. <laughs> Evet, işte burada. Burada dişlerim. Teşekkürler Karl. Tertemiz oldu. Oo, dişlerim parlıyor. Evet, çünkü dişlerimi Karl fırçaladı. Kar tanesi gibi parlıyorlar.
Merhaba Bianka.
Hadi gidelim. Kemerimizi takalım. Hediyelere daha çok var mı? Ah, hayır, yakın. Aa, çam ağacı. Geldik. Evet.
<laughs> Kırmızı top. <laughs> Teşekkürler Karl. Nikolas, hadi büyük hediyeleri arayalım. Oo, en büyüğünü alalım. Hadi hadi. Bu mu? Evet. Karl, hadi sen de bu büyük kırmızı hediyeyi almamıza yardım et. Çek çek. Ay ay çek. İt it. Hadi açalım.
Oo, merhaba. Kimler gelmiş kimler? <laughs> Yeni yıl ağacının altında ne buldunuz bakalım ha? Oo, vay. Bu da ne?
Bakalım resimde ne varmış? Hı?
Oo, kule vinci, arabalar ve bir yol var.
Aa, buldozer. Ve traktör. Beton karıştırıcısı. Ve kamyon. Ha, hadi oynayalım.
Tamam, ben kule vincini kuruyorum. Oo, vinç dönüyor. Bu bölümde vinç operatörü oturuyor. Ve vinci kontrol ediyor.
Karl, bak şimdi ben kontrol ediyorum.
Ve bu bölümde ağır yükler için yüklemeyi bu alana yapıyoruz. Buldozeri yüklüyoruz. Aa, Karl da kontrolü sağlıyor. Evet, çevir bakalım. Hı hı.
Ben yaparım. Kamyon da istiyormuş.
Tamam, hadi bakalım şimdi sıra kimde?
Ben, ben.
Kamyon.
Kaldırıyorum.
Evet evet kaldır. Kalkıyor.
İn bakalım kamyoncuk. Kamyon. Şimdi sıra beton mikserinde. Evet.
Bu sefer kim çeviriyor?
Karl.
Karl, hadi sıra sende.
Yo, ben de binmek istiyorum. Nikola, sen çok büyüksün. Ama <laughs> ben de hediye istiyorum.
Tamam. <laughs> Hadi gidip onun da hediyesini bulalım. Hadi gidiyoruz.
Tamam. Bu Nikolas için mi?
Bilmiyorum. Hiçbir şey yazmıyor.
Nikolas için mi?
Bakalım. Hmm, hayır. Burada da hiçbir şey yazmıyor. Hmm, yerine koy lütfen. Aa, bak burada yazıyor. Nikolas. Hadi hemen açalım mı?
Olur, hadi. Nikolas için hediye getirdik.
Tamam, hadi evin oraya gidip hediyemizi açalım.
<laughs> Ama önce mavi kurdaleyi çıkaralım. Hı? Ev. Güzel mi? Ee, ne var? Aha, acaba içinde ne var? Ha? Nikolas güzel mi? Evet, çok. Oo, bu da neymiş? Burada ip mi var?
Hmm, sanmıyorum. Yok. Oo, bir mont var.
Oo, vay. <laughs> Çok beğendim, çok.
Ve bir takım. <laughs>
Aa, ve yelek.
Vay. Ne giysek acaba?
Bilmiyorum. Bunu.
Tamam.
Nikolas üstündekini çıkaralım. Ay, ay dur, kafam çıkmıyor. Kurdalemiz düştü. Dur, tuttum tuttum. Ben de üstümü değiştiriyorum. İkinci ayak. <laughs> Ellerimi de sokalım.
<laughs> Şimdi Nikolas'ın hem evi var hem de yeni kıyafetleri.
Evet, Nikolas, hadi eve girin.
Ev.
Hadi evimizi süsleyelim. Çünkü yeni yıl geldi.
Nikolas, uyku vakti. Tamam. Ay, ay. Ben de uyumak istiyorum. <laughs>
Kapıyı ve pencereleri kapatalım. İyi geceler. Siz de oyuncaklarınızı uyutabilir ve tabii ki oyuncak evinizi süsleyebilirsiniz. Evet, o zaman mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.